Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Fuarınız nasıl geçiyor? Nasılsınız? Sağ olun. İyiyiz, iyiyiz, sağ olun. Başarılar.
Sizin standınız yani sayılır burası.
Tabii ki tabii, onun için merak ettim, soruyorum zaten.
Tavuk köftemiz var, lahana sarmamız var.
Şey var mı? Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bolu'dan geldik biz. Buyurun.
Ne güzel tabii. Kolay gelsin canım. Başarılar. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim başkanım.
Güzel.
Yaptıklarımızdan ikram edelim başkanım. Bu ıza buğdayımız var bizim, biliyorsunuz. Mesela şunlar %100 ıza buğdayın ekmeği. Bunun içinde incir ve ceviz Aslında o bulguru.
Aslında bu mu yani? Bulguru.
O bulguru.
Bir de şöyle çorbamız var.
Ne çorbası? Bu da yine
Kızılcık tarhanası. O da
Kızılcık.
Kızılcıktan yapılıyor. Kızılcık tarhanası.
Teşekkür ederiz. Başarılar. Emeğinize sağlık. Emeğinizin karşılığını almanızı diliyorum. Başarılar.
Bir de karışık başkanım. Bir tatlı.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Vallahi ne güzel sizi böyle görmek. Üretim size mi ait?
Tattıralım. Evet, aynen öyle. Üretim bize ait.
Şeyde mi? Orhan Gazi'de mi?
Evet, Orhan Gazi Gedelek Köyü.
Çok iyi.
Doğrudur.
Çok iyi.
Sizi misafir etmek isteriz köyümüzde.
Böyle büyük bir çınarı var değil mi?
Doğru, evet.
Çok güzel bir suyu var.
Kesinlikle doğru biliyorsunuz.
Tamam.
Evet.
Yıllar önce gittim. En az var 20 sene.
Tekrar misafir etmek isteriz sizi.
20 sene turşusuyla meşhur inşallah. Siz orada mısınız?
Evet, Gedelek Köyü'nde.
Ne güzel.
Kendi firmamız, kendi firmamızın.
Harika. Vallahi yüreğinize sağlık, elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Başarılar. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Başarılar dileriz. Hurma tatlısı.
Evet, Bursa'nın meşhur.
Meşhur Bursa'mızın tatlısı.
Evet.
Bunlar kooperatiflerimizle birlikte ortak ürettiğimiz ürünler, meyveler. Özellikle yaban mersini, ahududu, çilek ve kiraz zaten döneminde. Yaban mersinin de rekolte, ahududunun da kalite elde etmek için fidan desteği veriyoruz çiftçilerimize. Fidan desteği verdiğimiz çiftçilerinden elde eden ürünleri ise ihracatlık şu anda yok ama iç piyasaya anca zaten yediyor blueberry.
Peki ahududu yaban mersini de Bursa'dan mı üretiyorsunuz?
Tabii tabii Bursa'da. Bursa'da uzun zamandır var.
Eline sağlık. Ne güzel gençleri de yetiştiriyorsun.
Okullu stajyerlerimiz hepsi otelcilik, turizm meslek lisesi okuyorlar.
Harika. Ne mutlu oldum valla.
Gastronomi bölümü okuyanlar. Hepsi Bursa'dan beraber geldik.
Harika. Harika. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun başkanım. Sizler nasılsınız?
Ne güzel, harika.
Ayaklarınıza sağlık.
Vallahi mutlu olduk sizi gördüğümüzde.
Sizler de mutlu olduk efendim.
Evet.
Bursa'nın içinde misiniz?
Mustafa Kemal Paşa efendim.
Ya tamam.
İlçesindeyiz.
Yerindesiniz yani.
Noktasındayız.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Tamam.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun efendim.
Şimdi Palandöken Kadın Kooperatifi bunu şey yapıyor.
Allah Allah.
Biz de Erzurum Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ olarak geldik.
Ne güzel. Eline sağlık.
Ama sıcak sıcak tattırmak istedim. Şöyle bakın. O şerbet o.
Hayır.
Dut pekmezin bu şerbeti.
O şerbet mi o? Tamam.
Evet, buyurun. Şöyle.
Vallahi.
Hemen.
Kızım üniversite sınavına girdi. Sizle görüşmek istiyoruz Zehra.
Başarılar Zehra. Çok iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Ne güzel böyle yüzün güleç, umut dolu. Harika görünüyorsun. Yolun açık olsun hanımefendi, merhabalar. Sağ olun. Başarılar seninle olsun inşallah. Çok başarılı ol, sonra da çok koşun, tamam mı? Güzel günler sizin olsun. Öpüyorum seni. Yolun açık olsun. Bay bay. Geleceğim, Kasım'da oradayım. Ya Aralık ya Kasım.
Bize umut oldunuz.
Ay sağ ol.
Cumhuriyetimizin aydınlık yüzüsünüz.
Aynen öyle. Hep beraber öyleyiz.
Türkiye'sinin aydınlık yüzüsünüz hocam.
Sağ ol.
Bizlere umut oldunuz.
Sağ ol, sağ ol.
Bir umudumuz da sizde.
İyi ki varsın.
Teşekkür ediyoruz.
Ağzından bal damlıyor. Öpüyoruz seni. Sağ ol.
Ben oğlumun adını Umut koydum.
Ay sağ ol.
Misafir olun, bekleriz.
Tamam inşallah. Oradayız.
Sizi görmek çok güzel ya.
Tamam.
Gerçekten.
Yok ne demek. Gelin bakalım kızlar. Nasılsınız?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçen sene bizden ürün aldı epey. 20 ton zeytinyağı, 20 ton bulgur ve 10 ton nohut. Kadınlarımız size minnettar. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar.
Sayenizde kooperatifimiz ayakta.
İnşallah. İnşallah. Yine devam edeceğiz.
Üretmeye devam ediyoruz. Çok sağ olun.
Baş biberimiz. Samandağ baş biberi. Bunu döverek çiğ köfte yaparlar. Havanda dövüyorsunuz. Çiğ köfteye bunu koyarlar. Aynı zamanda o müthiş.
Acısı da iyidir bunun da.
Aynı zamanda eti de, köftelik eti de havanda döverler. Çiğ köfteyi bizim orada öyle yaparlar. Başkanım.
Tamamdır. Evet, açıkçası Türkiye'nin her lezzeti zaten İstanbul'da var ama bu sefer çok güzel bir etkinlik oldu. Açıkçası burada hem bir gastronomi, gastro show diye, değil mi Volkan Bey? Gastro show diye tanımlanan bu kısmı kıymetli bir buluşma oldu. Türkiye'nin birçok noktasından insanlar lezzetlerini burada paylaşıyorlar. Tabii turizme bir moral olması da ayrıca bir kıymet. Şu anda bir başlangıç anındayız. Pandemiden kurtulma ve süreci iyi yönetme noktasında da burada hem deneyimler hem işbirlikleri konuşuluyor. Biz de ev sahibi olmaktan mutlu olduk İstanbul adına. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Tabii gelip bir baştan öbür uca kadar tadmaya kalkarsanız zorlukları var. Çekici tarafı da var, zorlukları da var. Şu an ben zorluğunu yaşıyorum. Eşimden daha çok yemek ve şey tadarak zorluğunu yaşıyorum ama çok lezzetli, hayır diyemiyorum.
Sağ ol.
Evet.
Var yani, zeytini.
Çok doğru.
Ben şeye benzetiyorum. İtalyan Toskana biraz yüksek deniz seviyesi değil.
Evet, evet.
Rüzgarlı.
Bu babalar da bunlar aileden tütüncüler.
Yenge hoş geldiniz. Merhaba.
Sağ olun, sağ olun.
Haber uçuranlar var.
Biraz geri gelelim arkadaşlar. Göremiyorum.
Nargilemin marpucu da gümüştendir gümüşten. Nargilemin marpucu da gümüştendir gümüşten. 5 değil 15 yıl olsa ben vazgeçmem bu işten. 5 değil 15 yıl olsa ben vazgeçmem bu işten. Sergilen duman duman ah, bayıldım aman aman. İstanbul güzel ama ah, zabitleri pek yaman.
Tam tedavi gibi olmuş. Müzik tam tedavi. Sesiniz hiç kısılmasın hiç. 12'den sonra daha gür çıksın.
Sizin de öyle.
Sizin de öyle. Hep beraber. Başarılar.
Sizlere de Allah yardımcınız olsun.
Gübre hiçbir gübre istemiyor. Tamamen doğal ve çok daha gluteni düşük, çok daha sağlıklı, çok daha lezzetli.
Ah tarım ah.
Değil mi abi?
Tarım iyi insanların eline geçerse neler olur.
Gel abi. Bu hikayeye yükledik Abi.
Çok güzel. Çok
Elimizden ne geliyorsa en iyisini yapacağız inşallah.
Bütün slow food'larla Kars'tan Erdoğan.
Vallahi Tekrar tekrar dirilişimiz topraktan yani.
Kesinlikle.
Yani memleketin topraktan fışkıran bütün bereketini katma değerli ürüne dönüştürürsek Bu memleket zenginleşecek.
üretim.
Başka
Adalar yaptık. Adalar yaptık size şöyle bir renkli dondurma başkanım.